Selamlar. Yeni bir tier listle daha karşınızdayım. Bu sefer birazcık zorlanacağız. Birazcık ağır gireceğiz. Neden? Çünkü bakın bakalım neyleri sınıflandırıyoruz. Stable'ları. Zor olacak. WWE'deki stable'ları ama şöyle de bir şey var. Birebir hepsini muhtemelen orada bulunmuyorlar. Çünkü bazıları daha kısa süreli olan stable'lar vardır. Yoktur. Sınıflandırmaya değer olduğunu düşündüğüm stable'ları almış oldum. Süreleri de uzun süreli olanlar var. Daha kısa süreli olanlar var. Kendi kendini içinde sınıflandıracağız şimdi onları. Başlamadan önce şöyle söyleyeyim. Bazıları işte WCW'da, hatta daha da eskisi NWA'de olmuş olanlar var ama bunlar tabi zaten hep WWE'nin, mesela WCW sonuçta 2001'de satıldı WWE'ye. WWE aldı. Öyle olduğu için yine WWE bünyesinde sayılıyorlar. O yüzden görmüş olduğunuz stable'ların hepsi öyle. Bazıları şimdi Impact Wrestling'deki stable'lar falan var. Onlar yok. Biz WWE şu an konumuz. Hızlıca başlayalım isterseniz. Şimdi şöyle bir ben alayım önüme listeyi. Şimdi ne var en başta? Hart Foundation. Hart Foundation güzel bir stable. Bret Hart var, Owen Hart var, Jim Neidhart var, British Bulldog. Çok geniş çaplı bir stable. Şimdi şöyle bir hemen bir ben bir değerlendirmesini alalım. Ya içinden WWE şampiyonu çıkardı. Tag Team şampiyonları zaten var. Owen Hart, British Bulldog. Ama şöyle bir şey. Şimdi normalde Bret Hart'la Jim Neidhart tag team'di. Ondan sonra diğerleri de yine eklendi falan. Bir böyle bir genişlediler. Baktığımız zaman etkileri nasıldı? Bulunduğu dönemde tamam ama asıl hani bu ikisinin olayı ikilinin tag team olarak daha başarılılardı. Hani o yüzden daha yukarılardansa ben tam ortadan başlatayım. Aynen ortadan başlayalım. Hart Foundation'ı ben B'ye aldım. Ha, kategorilerimizde bu arada unuttum söylemeyi. Yine standart olarak S, A, B, C, D olarak ilerliyor. Geçtik Dudley Family'ye. Dudley Boys biliyorsunuz. Bubba ile D1. Gelmiş geçmiş en iyi. Hani bir değilse bile 2-3 zaten kesin oralarda bulunacak bir tag team. Ama biz stable olarak alıyoruz kendileri. Spike vardı. Stacy Keibler ki fotoğrafta var. Stacy vardı. Daha yine bir dönem bunlar Balls Mahoney vardı ECW zamanları. ECW'yu da WWE aldığı için onları da katıyorum şu an içine. Ama ikilinin yani stable olarak şu Dudley Boys ikili olarak en başarılı onlardı zaten. Ama Balls Mahoney'nin de yine tag team olarak şey Dudley Family bünyesinde tag team şampiyonlukları olduğunu biliyorum.
Ya şimdi tag team olarak kıyaslıyor olsak adamları en baş almamız gerekecek S ama biz stable olarak kıyasladığımız için genel baktığımız zaman C'yi alacağım. Nasıl olur ya, Dudley Boyz çok iyi. Çok iyi ama stable olarak ele alıyoruz. Yani geldik şimdi Authority'ye. The Authority. Triple H, Stephanie, daha onların bir sürü adamları var. Kane, Seth Rollins. Bünyesinde bir sürü güreşçiyi barındırdı The Authority. Şimdi baktığın zaman şampiyon çıkardılar mı? Çıkardılar. Ana kemer şampiyonu. Seth Rollins'i var. Randy Orton. Onun dışında tag team olarak Shield zaten bir dönem bünyesindeydi. New Age Outlaws. Sonracığıma neler vardı? Diva olarak hatta Nikki Bella. Royal Rumble kazanan yine Triple H. Hepsi bunların Authority. The Authority zamanındaydı. Genel olarak baktığımız zaman bulunduğu yıllarda etki ettiler mi? Ettiler. Maçlara direkt etki ettiler. Maçların sonuçlarını değiştirdiler. Triple H'in biliyorsunuz müdahalelerini. The Authority genel manada bulunduğu döneme etki etmeyi başardı ve bu yüzden de biz onu S etmezler. Etmesinler. A'da tutalım. A güzel. Şeyde bir bakayım şimdi kaydı görüntü. Ha, tamam, ben iyi yerimdeyim ben. Geldik. Kime geldik? Corporation'a geldik. Şimdi Corporation bildiğimiz gibi Attitude Era zamanları vardı. Lider McMahon. Sonra onların çok muhabbetleri oldu. Ministry ile birleştiler. Corporate Ministry oldular. Ivır zıvır ama biz The Corporation'dan bahsediyoruz. The Rock'ın da tam işte heel olduğu zamanlar. Ki The Rock o dönem yanılmıyorsam 3 kere falan WWE şampiyonu olmuştu. Corporation bünyesindeyken. Onun sayesinde. McMahon'e şey kazandırdılar. 99 Royal Rumble'ı kazandırdılar. Çok iyiydi o ya. The Rock böyle Stone Cold'un dikkatini dağıtmıştı. Arkadan Vince gelip Stone Cold eledi. 99 Royal Rumble galibi Vince McMahon. Patron galip. Güzel olaylardı. Ama bakalım şimdi ne var. European Championship almıştı Shane. Başka ne var? Hardcore Champion çıkarmışlardı. Ken Shamrock vardı, Intercontinental Champion. Big Boss Man yine. Big Boss Man'le Ken Shamrock'ın şey vardı. Tag Team şampiyonlukları vardı. Corporation çok uzun süreli bir stable olmadı. Bazıları var orada çünkü yıllarca sürenler var. Yani ona da kıyaslarsak çünkü. Corporation nereye alabilirim ben? Aslında etki olarak şimdi The Rock'la falan çok üstünlerdi ya. B yapalım. Tam orta seviye kalsın orada.
Sanırım, sanırım değil. Bu öyle. S'e kimi koyarız? Hop, gel bakalım. Neden? Şimdi D-Generation X. Niye uzun uzun bahsedelim kendilerinden? Gerek yok. Basalım S'ye geçelim diye bir şey yok, tamam. WWF şampiyonu çıkardılar. Bulundukları dönemde. İlk zamanlar ki ilk başladığı zaman Shawn Michaels, Chyna, Triple H, bir de Rick Rude vardı. Oradan başladılar. Evrildiler. Shawn Michaels gitti. New Age Outlaws geldi. X-Pac geldi. Devam etti. Çok şeyler var. Hani yıllar geçtikçe hani Hornswoggle bile geldi DX'e. Komple bir düşünün böyle. Full şekilde bir düşünün. Stable olarak. Shawn Michaels hatta ilk DX'in ilk zamanları WWE şampiyonu da olmuştu. Ya bu ne demekti? DX'in bünyesinde hatta zaten o maça çıkarken şeyle çıkıyordu yani. Shawn Michaels ama DX entrance müziğiyle falan çıkıyordu yani. Theme song'uyla, müziğiyle geliyordu. DX'in ya bu sektöre, WWE'ye etkisi olağanüstü. O yüzden S'yi hak ediyor. Chyna'dan mı bahsedeceğiz? Chyna zaten DX bünyesindeyken iki kere Intercontinental aldı. İki kere. Intercontinental aldı, bak düşün. Yani. Triple H'in var. Şampiyonlukları var. Shawn Michaels. Sonra bir tam bir bakalım neler var. Şöyle bir Tag Team şampiyonlukları zaten 8 kere ki bunun şey yani büyük bir çoğunluğu aslında şey değil. Shawn Michaels'la Triple H değil. New Age Outlaws. Onlar çok iyi tag teamler. Hani ileride bir gün şey yaparsam tag teamler ki liste çok kabarık olur yani. Dolar. Bilmiyorum. Çok zor olur. Tag teamlerde tepeye oynar. New Age Outlaws. Bunu baştan yazın buraya. Stable olarak 10 numara bir stable'dı. WWE tarihine geçtiler. Hala bile günceller biliyorsunuz. İlla çünkü Triple H, Shawn Michaels falan bunlar hayatta olduğu sürece bir şekilde bu DX gözükecek yani. Bir şekilde bulunacaklar. Stable olarak üst seviyelerde bulundukları döneme direkt etki ettiler. Hatta bu tam WCW zamanları biliyorsunuz. İşte WCW basmalar var. Tankla gidiyorlar. Oh neler neler. DX fark yarattı ya. Fark yarattı kesinlikle S'de. Uuu. Triple H demişken. Yalnız biz bu arada bayağı üst üste Triple H'lerle falan gidiyoruz. Adam bildiğin şey adamı ya. Lider yani. Evolution'a geldik. Evolution'la ilgili bahsetmemiz gereken ilk şey Triple H'in tam baba zamanları. Triple H WWE'ye hükmediyordu. Tam bir lider.
Ric Flair böyle menajer gibi görünüyor olabilir ama Ric Flair'ın bu arada şey Evolution bünyesinde şeyleri var biliyorsunuz. Tag team kemerleri var yani. O yüzden sadece öyle, yani pasif falan da değildi bu arada. Güreştiği zamanlar da vardı. Ya bu Evolution bir nevi işte evrim. Ne oldu? Ric Flair. Tepe adamdı. Ric Flair'dan Triple H'e geçiş. Triple H'ten de işte Randy Orton falan derken biliyorsunuz Randy Orton ne zaman ana kemer aldı? O zaman Stable'dan attılar. Evolution'dan. Ana kemer çıkarmışlar. Intercontinental çıkarttılar. Randy Orton, Ric Flair'in de Intercontinental'ı var. Royal Rumble, Batista. Ana kemerde zaten hem Triple H hem Randy Orton'un var. Tag team'ler var. Batista, Ric Flair. Her şey var. Bulunduğu dönemdeki kadınlar kadın olmadığı için kadınlar <laughs> kemeri falan hariç her şeyi hakimlerdi yani. Ana kemeri var. Orta seviye kemeri var. Tag team kemerleri var. Royal Rumble galibi çıkarmışlar. E daha ne olsun? Ki zaten hüküm sürelerini biliyorsunuz o 2003-2005 yanılmıyorsam. Evet, o 2 yılda hükmettiler zaten. Canını okudular yani. Ortamların. Kendini A'ya alıyoruz. Yalnız tepelerden gidiyoruz. Yani aşağılardan başladık ama şimdi tepelere doğru gidiyoruz. Orada Four Horsemen var. Four Horsemen'ın çok eski. Direkt WWE'nin bünyesinde zaten değil. Hani isim WWE olduğunda Four Horsemen yoktu. Ama neden bahsetmemiz gerekiyor? Çünkü NWA. Daha köklerini biliyorsunuz WWE'nin o dönemlerden. Ki sonrasındaki WCW zamanları ki WCW'da WWE'nin aslında bünyesi olarak artık alacağız. Çünkü kendileri de zaten arşivlerini açtığınız zaman WCW'nin arşivleri falan hepsi şu an WWE'nin elinde. O yüzden kendilerinden bahsetmemiz gerekiyor. Bahsetmeden önce S'yi alacağım. Neden? Ric Flair, lider. Arn Anderson var. O kadar çok kişi girip çıktı ki bunlara. Psycho Sid var. Bir ara Dean Malenko falan da girmişti. Four Horsemen çok şey. Yani çok geniş çaplı. İnanılmaz geniş çaplı. DX gibi düşünün. DX de mesela çok bünyesinde bir sürü isim almıştı. Genişlemişti, büyümüştü. Four Horsemen da aynı bu şekilde. Çok eski olduğu için onların genel şeylerini böyle kemerlerini falan yazdım. Bak size şimdi o kim, neden S'de olduğunu anlayacaksınız. Bir kere NWA National Heavyweight şampiyonları var. 5 kere WCW United States şampiyonluğu çıkardılar. Ric Flair'ın zaten World Heavyweight şampiyonluğu var. WCW 8 kez. 8. Ric Flair gider, gelir, Evolution'a geçer, onu yapar, bunu yapar, emekli olur, gelir ama her zaman şunu yapar. Her zaman, kariyerinde her zaman bu. Hala da böyledir. Çünkü onun için Four Horsemen gelip geçici bir şey değil, yüreğinde. Four Horsemen böyle bir tag team. Tag team demişim, stable.
İnanılmaz şampiyonlukları var. World Tag Team'i var. World Heavyweight şampiyonu var NWA. Ric Flair'in yine 6 kez. Ric Flair yani kazanmadığı kemeri yok. Ana kemeri yok o dönemler zaten. Şöyle de bir şey var. Ric Flair çıkar aradan birazcık sırıtırlardı. S'ye gelen gelmezdi ama Ric Flair Four Horsemen'ı için inanılmaz önemli bir adam. Sadece onun için değil zaten de güreş için çok önemli bir adam. Flair S'ye taşır. Four Horsemen hala bile görürsünüz. Gider gelir bir şey olur. Four Horsemen kalıcıdır. Ölümsüz. Four Horsemen'ı da S'ye aldık DX'in yanına. Geldik Heenan Family'ye. Şimdi şöyle bir şey var. Baktığınız zaman genelde stable liderleri nedir? İşte ana kemer seviyesindeki adamlar değil mi? Onlar olur. Ama Heenan Family'de farklı bir şey var. Ne var biliyor musunuz? Heenan Family'de lider kim? Bobby Heenan. Kim o? Menajer. Hatta güreş tarihinin belki de en büyük menajeri. O kadar çok isimle çalıştı ki beraber. O kadar olur yani. Heenan Family'de bir dönemin şey işte bu. Kendisi lider ve çalıştırmış olduğu güreşçiler bunun şeyi. Komple ekibi. İşte onu böyle Heenan Family olarak bize yedirdi. Ana kemer çıkarttılar. Andre the Giant var. Yine Ric Flair. Yine Ric Flair. Yine Ric Flair. Intercontinental var. Mr. Perfect. Rick Rude. Harley Race'in King of the Ring'i var. Heenan bünyesinde. Tepelere oynar mı? Çok oynamayacak. Ya SA falan olamaz zaten de. Ya nasıl söyleyeyim? Birazcık daha pasif kalacak çünkü o DX'lerle, otoritelerle falan yarışacak seviyede değil. Ama kendi çapında iyi. Çok aşağılara alamayacağım, o yüzden B'de dursun. B onun için ideal. Geldik şimdi. Geçen de eleştirildiğim üzere 2009 abi dedi, 2009 nasıl şey olur? Nasıl kötü olur? 2009 kötü bir yıldı arkadaşlar. Genel manada baktığınız zaman 2009 kötü bir yıldı. Tamam, ben de o zaman Amerika'daydım. Ben de gittim gösterilere. Tam o zamana denk geldi. Ki zaten Türkiye'de Fox zamanı başlayan kişiler hep tam 2009 yılıydı yanılmıyorsam zaten yayınlanmaya başladığı zaman 2009'da 2010'da. O zamanlar daha aktif izlemeye başladıkları için onlar için çok önemlidir o. Çünkü bir şey ilk başladığın zaman o senin için yeri ayrıdır. Ama 2009 yılı gerçekten kötüydü. 2009'da stable'lardan bir tanesi işte. Triple H'e falan bulaşıyorlardı. Randy Orton'un tam böyle Legend Killer zamanları. Viper takılıyor. Efsanelere falan bulaşıyor. Triple H'e bulaşıyor. Stephanie'yi öpüyor gidiyor. Ne ayaksın sen? <laughs> Legacy'nin şöyle bir özelliği vardı. Hepsi şeyler hani babadan gelme, dededen gelme güreşçiler bunlar. Üçü de. Ted DiBiase Jr. diyeyim. O, Cody Rhodes ve Randy Orton. Hepsi üçüncü nesil. Ya aslında baktığın zaman kuruluş olarak böyle bir şey bulmaları güzel. Legacy bünyesindeyken Randy Orton'un Royal Rumble almışlığı var. Ana kemer almışlığı var. Legacy'nin tag teamleri var. Ama ne kadar tepe oynarlar? Kısa başlayıp kısa bitti. Öyle söyleyeyim. Çok etki yarattılar mı? Hayır. Sadece bir dönemde evet. Etkililer de o kadar. C'nin üstüne çıkamazlar. Çıkamazlar. Çıkartmam. <laughs> Geldik Ministry of Darkness'a. Şimdi Undertaker'ın liderliğinde korkunçlu morkunçlu birazcık böyle işte eziyet, nalet bir stable bunlar. Acolytes var. Acolytes'ı biliyorsunuz. Faarooq. Damn. Ron Simmons'la JBL, Bradshaw. Onlar da bunların bünyesindeydi. Hatta tag team olarak Ministry bünyesinde tag teamleri var. WWF şampiyonu vardı bir kere şeyin, Undertaker'ın, hatırlıyorum. Kısa süreli bir şey. Tam Attitude Era zamanlarına denk geldi. Çok üst düzey, yani direkt büyük şeylere müdahil oldular mı? Oldular. Ama etkisi ne kadar oldu? Çok yukarıdakiler gibi olmayacak. Onu da o yüzden yukarıları alamayacağım. Hatta ortaya bile alamayacağım ya. Çünkü neden? Corporation zamanları Ministry Corporation daha etkili, daha aktifti. İçinde Undertaker olmasına rağmen C'yi alacağım. Nasıl olur bunu, nasıl yaparsın ama yaptım. Yaptım bile. Geldik yine o dönemlerin Nation of Domination. Bir tık daha öncesi bu. Nation of Domination'da konseptini biliyorsunuz. İşte bu bildiğimiz yine Black Lives muhabbetleri. Siyahilerin. <clears throat> Ana kemer yok bunlarda. The Rock'ın da Intercontinental zamanları. Ya The Rock'ın zaten push almaya başladığı zamanlar, öyle söyleyeyim. Nation of Domination'ın bünyesindeydi. Sonra lider oldu. Geçti, değişti. Ne kadar etkili? İlk şey geliyor mu acaba? İlk D geliyor mu? Geliyor. Nation of Domination. Nasıl alırsın? Şimdi üsttekilerin etkilerine bakıyorum yine. Ama işte ana kemer falan bunlar önemli faktörler. Bulunduğu zaman stable'ında eğer ana kemer varsa baştan zaten hani D'de pek. Şimdi böyle diyeceğim de ileride bir D birini koyarsam sonra lafımı yutmuş olmayayım. Yok yani Nation of Domination'ı ben C'ye almam. Şimdi bakıyorum çünkü C'deki isimlere.
D'de. New Day'e geldik. New Day'in yeri ayrıdır. New Day önemli. Günümüzün stable'larından biri. Ki şu an Big E ayrıldı. Yine hala takılıyor şeyle de. Outfit olarak takılıyor. Üzerinde New Day Rocks yazıyor ama New Day yukarılarda olacak. S olmayacak ama A olacak. A olur. Neden? Tag team olarak şimdiden bakın şöyle söyleyeyim size, 2004 2010 2014'ten çıktı. 2014'te kuruldular. Hala devam ediyorlar. Şu an ikili yine Woods'la Kofi Kingston tag team olarak devam ediyor. Stable kısmı bitmiş gibi duruyor. Big E ayrıldı çünkü. Bulundukları süre zarfında tag team'e adeta hükmettiler. Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Net. 7 kere smackdown, 3 kere de Raw tag team'leri var. Şeylerini biliyorsunuz zaten. En uzun süreli kemer tutma rekorları onlarda. Ya bunun ötesi yok. Ki Kofi Kingston'ın ana kemeri de var. WWE şampiyonluğu. New Day yeni dönemde tamam çok renkli, hareketli. Böyle bir şey hani daha ciddi olan stable'larla kıyaslayamazsın falan diyebilirsiniz ama öyle bir şey yok. New Day gerçekten çok etkili. A'ya koyacağım. A'daki yerini bence sonuna kadar hak ediyor. Çünkü ya bu kadar uzun süre bir tag team elde tutma süresi yok yani. Onlar çok etkililer. Nexus'a geldik. Nexus'ı kişisel olarak severim. Tamam. Hatta Nexus'ı genel bir değerlendirirsem şeyde hani CM Punk, yani Nexus, New Nexus hepsini değerlendirirsem bir CM Punk'ın ana kemeri var. Wade Barrett o seviyeye gelemedi. Ya devamını bahsetmiyorum zaten. Nexus bünyesindeyken gelemedi. Tag team kemerleri var. Cena'yı bir dönem aldılar aralarına. Otunga ile Cena'nın. Var ki o zaten onun palavrasıydı biliyorsunuz. Justin Gabriel, Heath Slater, Otunga bunlarla hep kemerleri var. Başka bir etki yarattılar mı? Bulundukları dönem için evet. Ne yaptılar? Bastılar bütün işte şey hükmediyoruz. WWE bizden sorulacak bundan sonra. Biz çaylaz maylaz ama sizin he içinizden geçeriz falan dediler. D'nin ötesine geçemez bence. Geçemez. Uuu. nwo. Yine ölümsüz stable'lardan bir tanesi. Şimdi baktığınız zaman orada kısa süreliler var. Birkaç yıl sürmüş olanlar var. Bir tane var ama bilmiyorum fark ettiniz mi? Şu an tepedeki üçlü hala bile devam edebilecek ölümsüz diyebileceğimiz stable'lar. nwo. Şimdi neresinden başlayalım NWO'nun? Hulk Hogan gibi tam bir süper kahraman. Tam yani. Sen bunu alıyorsun. WCW'ye gidiyorsun. Ve nasıl bir yürek yediysen sen bu adamı heel turn yaptırıyorsun abi. Cena yaptırabildin mi? Yaptıramadın.
Bu saatten sonra yer mi? Gelse bile olmaz. Olmaz çünkü. Ama Hulk Hogan gibi bütün çocukların sevgilisini bırak. Bu sektörün en tepe ismini sen heel turn yaptırdın. Tuttu mu? Tuttu. Benim ve benim yaşıtım kişilerin Flash TV'de izledikleri zaman biz Hogan'ı çok öyle golden, işte red, böyle sarı kırmızı falan şeylerle görmedik. Biz Hogan'ı Hollywood Hogan olarak tanıdık. İlk başta öyleydi. Ondan sonra araştırdık, geçmişine baktık. Devamındaki şeyleri izledik. İşte WWE'ye geldiği zaman falan gördük. Ama benim için yeri onun Hollywood Hogan'dır yani. nwo. Siyah beyaz. Muazzam bir stable. Kevin Nash, Scott Hall, Hollywood Hogan. Devamında da X-Pac geliyor. WWE'ye geldikleri zaman Shawn Michaels geliyor. Daha kimler kimler var? Bret Hart, Randy Savage bir dönem onlarda. nwo ölümsüz. Gittiği her yerde. Sadece WCW değil, WWE'ye geldiğinde ki bunun daha devamları da var. Daha farklı şeyler. Independent şeylere gittiler. Oralarda bile NWO'yu sergilediler. Ölümsüz. nwo burada en tepe oynayacak. Hatta hani S'in de en tepesinde olabilecek bir stable. Öyle söyleyeyim size. Ana kemer mi diyorsun? 10 tane var. 10 tane WCW ve World Heavyweight şampiyonluğu var biliyorsunuz. Hogan'ın 5 tane, Kevin Nash'in 3 tane, Randy Savage'in bir tane, Bret Hart'ın da var bir tane. Tag team mi diyorsun? Dolu. Kim? Scott Hall'la Kevin Nash. Daha sayayım size. Bak, Cruiserweight var. Şeyin X-Pac. Six o zamanki ismi farklı WCW'de biliyorsunuz. Bambaşka yani NWO'nun güreş sektörüne etkisi çok farklı ve ölümsüzdür. Her zaman gidip gelirler. Hatırlayın şeyi. WrestleMania kaçtı şimdi? He. Geldik şeye. Çünkü tam benim bıraktığım dönem olduğu için 2015 miydi? Şey işte ya, Triple H'te Sting'in maç yaptı. Orada DX geldi. nwo geldi. İkisi de şu an en tepede. S'de. Neden? Çünkü ikisi de gelmiş geçmiş en baba iki stable'lardı. S'ye ikisini de almam gerekiyordu. nwo. Yani NWO'nun zaten orada gelirkenki aldığı reaksiyonu hatırlayın WrestleMania'da. Başka. Çok ayrı şeyler bunlar. Ya bunlar farklı. Aradan yıllar bile geçse, yaşlansalar bile siz o şeyi duyduğunuz zaman, onun o müziğini, giriş müziğini duyduğunuz zaman o hareketlerini pıtır pıtır atar kalbin yani. nwo ayrı. Geldik şimdi Shield'a. Shield'da bulunduğu süre zarfında ultra seviye etki etmiş bir stable.
Ve zaten içindeki bu bünyesinde bulunmuş olan adamlar da öyle böyle bir yerlere gelmediler yani. Ana kemer desem var. Sonra Intercontinental desem var. Tag Team zaten. United States var Ambrose'un. Universal Champion, Roman Reigns, Seth Rollins. Ki zaten NXT'den beri başlayan muhabbetler. Ambrose şu an gitti, dağıldı Shield. Ama yani eminim aradan yıllar geçecek, bir şeyler olacak. Hani Ambrose tekrar gelir mi? Jon Moxley bilmiyorum. Ama Seth Rollins olur, şey olur, Roman Reigns olur. Bir şekilde bir birleşirler. Yani Shield çünkü öyle bir şey. Shield direkt grup olarak doğdu. Dağıldı, ayrıldı, iyiler, kötüler, karambol. Otorite bünyesine geçtiler, bir şeyler oldu falan. Shield'ın hala devam edeceği belli yani. Bir şekilde olacak, o tag team olarak gelirler. Devam edecekler. Çünkü bu tarz muhabbetler öyledir. Bir stable doğar, çok da etkili olduysa ileride illa mutlaka aradan yıllar bile geçse bir şekilde onu tekrar gün ışığına çıkarırlar. Olur. Shield önemli bir stable, A seviyesinde mi? Çok zorlandım ya. B'ye de alamam şu an. B'ye alınmaz. A diyeceğim. Çünkü B'yi alırsam ayıp etmiş olacağım şeye, Shield'a bazılarına kıyasla. Shield A'da. Geçeyim mi? AJ Styles'ın hatırına hadi. C'ye alacağım falan öyle bir şey yok. Yok. Ana kemer yok. Tag teamleri var. Gallows'la Anderson. AJ'nin de United States'i var. Çok üzerinde durulması gereken bir şey değil bence. D. Direkt D yani. Heh, geldik Wyatt Family'ye. Wyatt Family'de çok tatlı bir stable. Güzel. Bray Wyatt'ın patlama noktası zaten. Husky Harris'lerden falan geldi bu adam yani. Düşünün. Bray Wyatt olarak Wyatt Family kurdu. Etkili miydi? Etkiliydi. Daha sonrasında zaten şey aldı. Braun Strowman geldi. Dörtlü şekilde takıldılar. Etki güzel. Ana kemer var. Tag Team. Harper Rowan. Harper Rowan Wyatt Family sonrasında da tag team olarak devam etti. SmackDown tag teamleri var yine. Intercontinental var Harper'ın ki Harper aslında çok iyi güreşçi ya. Boyutuna falan baktığın zaman tamam bir giant ama aktifti yani. Seviyordum. Rowan da fena değil. Ya genel olarak bence çok kimyaları tutmuş iyi bir stable'dı yani. Wyatt liderliğinde. Bray Wyatt'ın da tam şey işte çıkış noktası. Ama nereye alınır? B diyeceğim ben.
Ya biraz daha uzun olsaydı, biraz daha aktif olsaydı A'yı alabilirdim ama şu an Shield'la Wyatt'çılar böyle şey oldu şu an. Aralarında böyle onların bir şeyi çıktı böyle şu an. Kavga çıktı. Wyatt nasıl işte B'de olur, A'da olmaz, Shield orada olurken falan. Bana göre böyle. Bu da benim tercihim. Yani. Böyle biraz kaydıralım da aşağıdakiler yine gözükmesin. Zaten bayağı gözükmüş de neyse. Yani genel olarak bakalım. S, Four Horsemen, NWO, DX, Ölümsüzler. S'de kalacak onlar. A'da otoritemiz var. Evolution, New Day, Shield, güzel. B'de Wyatt Corporation, Hart Foundation, Heenan Family, C'de Dudley'ler, Legacy, Ministry, D'de de en leş çöp. Yani leş çöp diyorum da yine etkili olanlar var yani. Şimdi Nation of Domination yani bir tık üstte olabilir miydi? Olamazdı ya. Yok, D'de kalsın. Fikir değiştirmek yok. Bundan sonra neyse o. Ne koyuyorsak o. Heh. Vallahi hiç hiç uğraşamam. Güzel. Güzel bir şey oldu ya. Tier list. Bakalım yeni tier list'ten neler gelecek. Stable'ları konu aldığımız, bak hemen yeni mod değişiyor. Stable'ları konu aldığımız tier list bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Devamında ne gelecek acaba? WWE şampiyonlar. O biraz uzun sürer. Gelir ama net de söz vermeyeyim. Tamam. Bu şekilde videomuzu kapatmış olalım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.